Ama Kral Bişma başarısız olamaz. Bir şeyler yap.
Her seferinde Bişma korkunç bir krizle karşı karşıya kalan kişi olmak zorunda mı? Söyle. Söyle.
Hepiniz silahlarınızı aldınız ve kuşandınız. Şimdi savaş planlarındaki konumlarınızı, görevlerinizi öğreneceksiniz. Burası Kurukşetra. Ve biz Kuru ordusuyla karşı karşıya geleceğiz. Ben ordunun sağ kanadını idare edeceğim. Sol kanadı savaşçı Bhim yönetecek. Merkezde Gandiva yayıyla Arjun olacak. Kuru ordusunda Dronacharya, Ashwatthama, Karn, Duryodhan ve diğer savaşçılar olacak. Onlara ölümü tattıracak savaşçı, önderlik edecek olan Bhishma.
Herkes bu savaştaki konumunu biliyor gibi görünüyor. Beni dinle Arjun. Sen bu savaşın ve bu ordunun en önemli konumundasın. Savaşın yazılı olmayan kuralı, başlangıcın belirleyici olduğudur. Yetenekli ve muzaffer bir başlangıç, ordunun moralini yükseltir ve onu mutlak bir zafere götürür. Ordumuzun temel dayanağı sizlersiniz. Ordunun ruhu sizsiniz. Bu yüzden en çok saldırıya maruz kalan sen olacaksın Arjun. Savaş sırasında büyük baban Parshuram'ın değerli öğrencisi saygıdeğer Bişma'yla karşı karşıya geleceksin. Kurular en büyük desteği ondan alıyorlar. Stratejimize göre destek bir an evvel yok edilirse, bina da çok kısa sürede düşecektir. Pek asil Bişma, Kuru ordusunu ayakta tutuyor.
Onu alaşağı etmeniz gerekecek. Eğer savaşın ilk gününde ona meydan okursan, bu bizim tarafımız için mükemmel olacaktır Arjun.
Oğulların Hastinapur'u koruyacaklar. Bu onların görevi ve tabii kaderi.
Aklında ne var Arjun?
Ben düşünüyordum da efendim. Büyük babama nasıl saldıracağım? O kralların öğretmeni Brihashpati ve usta Parshuram'ın koruyucusu. Böyle cesur bir savaşçıyı ben nasıl yenebilirim söylesene? Onu nasıl durdurabilirim?
Mükemmel. Bu mükemmel. Tebrik ederim Arjun. Sen daha hiç savaşmadan savaşı çoktan kaybettin bile. Bir asker için savaşta düşmanının neler yapabileceğini ölçmek doğrudur. Ama bir düşmanın gücünü ölçtükten sonra kendini ondan aşağı görmek yenilginin en büyük ve yanlış adımıdır Arjun. Kurukshetra'da seninle savaşan her bir savaşçı senin en büyük düşmanındır Arjun. Onları yenmek zorundasın. Aksi takdirde bugün Bişma'dan korkacaksın. Gelecekte Karn'dan korkacaksın. Daha sonra Acarya Drona'yla yüzleşemeyeceğini söyleyeceksin. Böyle devam edersen size yapılan haksızlığın intikamını nasıl almayı düşünüyorsun? Drupadi'nin aşağılanmasının intikamını nasıl alacaksın? Yeminini nasıl yerine getireceksin Arjun? Söyle. Eğer savaşı kazanmak istiyorsan, bunu yapmanın tek bir yolu vardır. Ya düşmana başını eğeceksin ya da kafasını kökünden keseceksin. Eğer bu doğruluk savaşını kazanmak istiyorsan, büyük babana boyun eğdirmek zorundasın.
Yoksa kafasını kesmek zorunda kalacaksın Arjun. Ve bu senin asıl görevin Arjun. Bu sadece Kral Bişma değil. Sen her savaşçıyı yenmek, yoluna çıkan her savaşçıyı cezalandırmak zorundasın. Sorun nedir Arjun? Neden bu kadar üzgünsün?
Bir şey yok Vasudev.
Gerçeği arkadaşından saklamak o kadar da kolay değil gibi görünüyor, değil mi Arjun? Söyle bakalım. Seni bu kadar çok huzursuz eden şey nedir söyle, ben de bileyim. Söyle Arjun.
Hayır efendim. Ben iyiyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.